Biraz endişelendiler herhalde. Sev, se, sevenlerim, sevgililerim sağ olsunlar.
Evet.
Öyle yani. Çok endişelenecek bir şey yok. Endişelenecek bir şey yok hatta. Sorun yok yani.
Annesiyle birlikte dayısının yanında kalmayı kabul etmediği iddia ediliyordu Arda Kural'ın. İlk önceleri boş dairede ve evin bahçesinde kalırken komşuların çocukları korkuttu gerekçesiyle Kural'ı polise şikayet ettiği de konuşuldu. Arda Kural ise ruh haliyle dış görünüşü aksini söylese de sokakta yaşamanın hiçbir zorluğu olmadığını haykırıyor. Sokak kültüründen geldim.
Benim yaşamamla ilgili bir sorunum yok. Sonuç olarak zaten sokak, sokak kültüründen gelen biri olduğum için işte arkadaşlarım, dostlarım biziz.
Ya da nerede yapıyorsun?
Yani genelde evde durmayan insanlar olduğumuz için.
Evet.
Yani öyle de değil yani sokak kültürü başka bir şey. İlerisi için hiçbir şey düşünmüyorum. Hayat artık böyle karar verip planlayarak işte karakterize ederek yaşamak istemiyorum.
Kocaman bir plaj şemsiyesi, puf bir koltuk ve battaniyeden oluşan eşyaları sahildeki kumsalda yatıp kalkan Arda Kural, sokakta hayatını nasıl devam ettirdiğine de açıklık getiriyor. Özgür yaşıyorum.
Bir şeylere yardım edersin, karnını doyurursun, gezersin, tozarsın, işte tanıdığın mekanlara uğrarsın, bir şeyler içersin. Yani sokakta bir işin ucundan tutarsın falan, o şekilde takılırsın. Çok eğlencelidir, çok özgürdür.
Evet.
Ben de öyleyim şu anda, çok özgür takılıyorum.
Arda Kural annesiyle de tartışma yaşadığını saklamıyor.
Soruyor.
Annen nerede kalıyor şu anda?
Onu da bilmiyorum. Onlar da evden çıktı. Biz de aramızda bir tartışma yaşadık. Onlarla konuşmuyorum. Ben de evden ayrıldım. Öyle ayrıldık.
Bu arada oğlunun polise şikayet edildiğini ve evin bahçesinden kovulduğunu öğrenen Gülnur Kural'ın eski komşularına şu sözlerle dert yandığı öğrenildi. Oğlum benimle gelmiyor çünkü burayı çok seviyor. Ben abimin evinde kalıyorum. Ne yapayım, param yok. Oğlumun kimseye zararı yok. Buradan ayrılmak istemiyor sadece.